Selam arkadaşlar. Burçlar ve haneler eğitimimizin bu bölümünde on birinci burcumuz ve doğal olarak on birinci burcun tabi hanesi olan on birinci ev hakkında konuşacağız. on birinci burcumuz Kova burcu. Kova burcunun İngilizcesi Aquarius ve Osmanlıca kaynaklarda, eski kaynaklarda karşımıza çıkması muhtemel e, ismi Delv ismi. Kova burcu yirmi bir Ocak ve yirmi Şubat tarihleri aralığını kapsayan bir burçtur. Kovanın tabiatı sıcaklık ve rutubettir, yani nemdir. Bu nedenle unsuru unsurlardan hava unsuruna e, haizdir, heybesinde barındırır. Hava küresinin tabi yeri ateş küresinin altında ve su küresinin üzerindedir. Kendi yerinde tabi olarak sakindir ve ancak kendine özgü hareketleri vardır. Sakin oldukça adı havadır. Hareket ettiğinde rüzgar ve celallendiğinde ise fırtınaya dönüşmektedir ki hava burcu, burçlarının sonuncusu olan kovaya geldiğimizde tam olarak bu burçta hava bir fırtınaya dönüşmüştür. Fırtına halini almıştır. Burcun yönetici gezegeni ise kadim astrolojide Satürn, modern astrolojide ise Uranüs olarak alındığı, kabul edildiği görülebilir. on birinci evinde tabi sakini Kova burcu olduğundan dolayısıyla on birinci evinde yönetici gezegeni Satürn ve Uranüs'tür diyebiliriz arkadaşlar. Kova burcunun anahtar kelimeleri özgeci, bireysel ve özgürlüktür. Kova burcu eril bir burçtur. Madeni kurşun, günü cumartesi ve gecesi çarşamba gecesidir. Dost burcu balık, düşman burcu akreptir. Dost unsuru tabiatı itibariyle ateş, düşman unsuru ise topraktır. Öncelikli olarak kadim bilgelerin aktarımlarından elde edilen bilgiler neticesinde Satürn, Zuhal gezegeninin özelliklerinden kısaca bahsedelim yorumlara geçmeden önce. Satürn gezegeninin tabiatı soğukluk ve rutubettir ve dolayısıyla unsuru da topraktır. Dişil ve gündüzsel bir gezegendir. Kadimler Satürn gezegeninin göğü celladı olarak adlandırmışlardır ve büyük uğursuz olarak kabul ederler, telakki ederler. Gezegenin anahtar kelimeleri verici, alıcı, hız, disiplin, ahlak, ceza, ödül, yansıtma, inanç, tutkusuzluk, metafizik, sebat, ağırbaşlılık.
Kalıcılık, güven, güç, hayal gücü, tutumlu, nizamlı olma, öngörülü, vakar ve sakinlik, sükunettir. Gezegenlerden dostu Mars, düşmanı ise Güneş gezegenidir arkadaşlar. Uranüs gezegeninin anahtar kelimelerinden kısaca bahsedecek olursak arkadaşlar, devrim, aydınlanma, büyük sıçrama, teknoloji, bilimsel gelişmeler, ruhsallık, terslik, alışılmışın dışında olma, sezgisellik, bireyleşme, bireyselleşme, özgürleşme, isyan, devrim ve karmadır. Kova burcunun yönetici gezegenleri olan Satürn ve Uranüs'ten kısaca bahsettikten sonra, tekrar ettikten sonra Kova burcunun kapsadığı ayın üç menzili de bunların genel özelliklerini de tekrar edip kişilik tahlillerini üç farklı parçaya bölerek yapacağız arkadaşlar. Ancak bunun genel geçer yorumlar olduğunu unutmamakta fayda var ki tanıklık eden ve tanıklık edilen her kişi de özeldir ve her kişi kendi içerisinde benzersizdir değerli dostlar. O yüzden mutlaka doğanın haritası okunduğunda bu tahliller, yorumlar farklılık gösterecektir. Kova burcunun Oğlak burcundan devraldığı ve kısmen kapsamış olduğu ayın ilk menzili Sad-ı Suud menzilidir. Sad-ı Suud menzilinin Arap harflerindeki İbnül Arabi'nin şifrelediği karşılığı Zel harfidir ve esması El-Müzil ismidir, esmasıdır. Menzilin ilişkili olduğu anahtar kelimeler şanslıların kısmeti, hayvanlar alçak gönüllülük ve külli iradedir. Kova burcunun tamamen kapsadığı ayın menzillerinden ikinci menzil Sadül Ahbiye menzilidir. Bu menzilin Arap harflerindeki karşılığı F harfidir ve esması El-Kavi ismidir, esmasıdır. Menzilin baskın gelen anahtar kelimeleri gizli olanın kısmeti. Bir önceki menzilimiz şanslıların kısmetiydi. Burada gizli bir kısmet var, melek ve güçtür. Kova burcunun kısmen kapsadığı ve ardından Balık burcuna devrettiği üçüncü menzil ise Dali menzilidir. Dali mukaddem menzilidir. Bu menzilin Arap harflerindeki karşılığı ise B harfidir ve esması El-Latif esması ismidir. Menzilin baskın gelen anahtar kelimeleri ilk kelam, ilk konuşma, cin ve süptil varlıktır. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'de geçen Kul uhiliyen hüstema neferun minel cinni vel insi ayeti. Burada aslına bakarsanız cin diye bir tek varlıkmış gibi aktarırlar. İnsanlar da genelde bunu cin olarak bilirler. Aslına bakarsanız cin genel olarak görünmeyen tüm varlıkları tarif etmek üzere kullanılmıştır o çağlarda. Cin aynı zamanda mikrop, bakteri, organizmayken Aynı zamanda süptil varlıkların tamamıdır. Yani cin bir tane değildir. Süptil varlıklar olarak düşünürsek cini, birden çok cin, birden çok süptil varlık söz konusudur ki kökü ezelde, dalı ebedde olan bir evren düşünün. Ucu bucağı yok. Bu evrende sadece insan olsun ve sadece bir tek cin diye bir varlık olsun. Belki bizlerin bilmediği, belkisi fazla oldu, milyarlarca varlık türü vardır. Bunları biz bilmiyoruz sadece. Bizim bilmediğimiz olmadığı anlamına gelmez. Kova burcunun kısmen kapsadığı ayın ilk menzili olan Sadüs Suud menzili de dikkate alınarak yapılan kişilik karakter tahliline sahip olanların hayatlarında, yaşamlarında her daim haklı olduğu halde haksızlığa uğradıklarını düşünmelerini sebebiyet veren olaylarla karşılaştıkları söylenebilir. Bu kişiler için yaşamda her şeyden önemli olan ahlak ve erdemdir. Bu duyguları baskın olarak yaşadıklarından sürekli haksızlığa uğradıklarını düşünmeleri söz konusudur. Kitlelerin doğru olduğunu düşündüğü davranışlar, tutumlar, önermeler bu kişilerin dürüstlük ve erdem, ahlak ve erdem ön planda olduğu için yaşamlarında bu kişiler için ters olabilir. Sevgilerini paylaşan insanlardır ancak çok fazla dile getirmezler. Her iş ve koşula kolaylıkla uyum sağlamasını bilirler. Konuşurken güzel ve tesirli konuşurlar, güzel, hoş bir belagata sahiptirler. İnançlı insanlar olduklarından zamanla içerideki tutsağa, esire yönelik çalışmalar yaparak zekalarını ve hislerini tutkularından arındırmayı başarırlar ve yaşanılanların, başlarına gelenlerin külli iradenin bir tecellisi olduğunu düşünmeye başlarlar ki esirin tekamülünde, tekamül sürecisinde yaşanılması gereken olaylardır bunlar derler. Böyle düşünürler ki ayette de bahsettiği üzere فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ ayetlerine aslında tam anlamıyla iman etmeye başladıkları söylenebilir zaman içerisinde. Genel olarak sakin bir mizaca sahiptirler ve belirli bir nizam, düzen içerisinde yaşamayı da severler. Onlara göre para harcamak için değildir. İhtiyaç içindir ki ihtiyaç duymadıkları bir şeye para harcamaktan hoşlanmazlar. İşlerinde ve ilişkilerinde sebat, sabır ve uzun soluklu çalışmalar yapmayı tercih ederler. Kova burcunun tamamen kapsadığı ayın ikinci menzili Sadül Ahbiye menzilini dikkate alarak yaptığımız kişilik karakterde olanların Özellikle güçlü ve kuvvetli bir yapıya sahip oldukları, yaşamlarında yorulmadan ve zaaflarının peşinde koşmadan emin adımlarla istikamet üzere, kendilerine has bir istikamet üzere yürüdükleri oldukları söylenebilir. Tedbiri elden bırakmaz, akılları ile hareket eder ve hayata karşı sebat ederler. Bu kişilerin duruşları anlaşılmadığını düşündükleri ortamlarda ağırbaşlı ve çok gülmeyen bir yapıdadır. Tersi durumlarda ise konuştuklarının anlaşıldığı, anlaşıldıklarını düşündükleri ortamlarda ise konuşkan ve güzel, güler yüzlü insanlar oldukları görülebilir. Bu nedenle anlaşılmadıkları çevrelerde eğlenceli kişiler olarak tanınmaya da bilirler. Yaşamlarında süreklilik arz eden bir devinim ve aksiyon olmalıdır bu kişilerin. Ancak iş ve ilişkilerinde sadık, vefakar ve başlar, başladıkları şeyi sonuca, nihayete erdirme konusunda ısrar ettiren, devam ettiren kişilerdir. Onlara göre merhamet hak edene hak ettiği şekilde muamele etmektir ve onlar için hak edilen ödül ise ödül, ceza ise cezadır. Kendileri için de bu anlayış geçerlidir. Karşılaştıkları durumları bu kabulle değerlendirirler ki kimi zaman ödülü hak ettiğini düşündüklerinde ödülü kendileri alırlar. Cezayı hak ettiklerini düşündüklerinde kendilerine ceza da verebilirler. Hiç beklenmedik zamanlarda, beklenmedik anlarda maddi kazançlarla buluşmaları mümkündür, söz konusudur. Okumayı ve araştırmayı severler, yenilikleri takip eder ve teknoloji ile hemhal olurlar. Gittikleri yerlerde hitabetleri ve derin bilgileri sayesinde de itibar gören insanlardır diyebiliriz. Kova burcunun kısmen kapsadığı ve ardından balığa devrettiği Dali mukaddem menziline geldiğimizde bu menzilde dikkate alarak yaptığımız kişilik karakter tahlilinde olanların hayatlarının merkezinde her şeyi en ince ayrıntısına kadar öğrenmek, her konu ve husus hakkında bilgi sahibi olmak vardır diyebiliriz. Muhtelif konulardaki geniş bilgileri aynı zamanda güzel bir belagata sahip olmalarında da etkilidir. Söz söyleme sanatında mahir olan bu kişilerin konuşarak ikna edemeyecekleri bir kimse ya da galip gelemeyecekleri bir münazara yoktur diyebiliriz. Fiziksel olandan ziyade metafizik konulara ve bedenden çok süptil olana meyilleri söz konusudur. Hayal güçleri aşırı derecede gelişmiştir ve isabetli öngörülerde bulunan kişilerdir diyebiliriz. Burada özellikle kelam mevzusu, kelam meselesi ve süptil olan e, bildiğiniz kemale ermiştir. Buradaki kelam Kova burcunun, Kova burcu zaten belagat ve kelam açısından güzel, hoş konuşur ve derin bilgisi olan bir burçtur ama burada bu iş artık kemale ermiştir diyebiliriz.
Bu karakterde olan kişiler için yapılacak işin sonucundan çok işin bitirilme, sonuca ulaşılması yani hızı önemlidir. Yaşamı ve iş hayatında her zaman sonuca ulaşılabilecek en kestirme yolu hesap ederler. Bu kişilerin hayatlarında birçok kez tersliklerle karşılaşmaları, beklenmedik durumlar yaşamaları mümkündür. Çünkü durdukları yerde durmaz, sürekli yer değiştirmek, farklı şeylerle, farklı işlerle hemhal olmak isterler. Birden fazla iş yaparlar. Otoriteye karşı tuhaf bir antisempatileri vardır ve yenilikleri, belirsizliği kucaklamayı severler. Çünkü kurumsallaşmış otorite onlar için bedendir. Yenilik ve belirsizlik ise ruhtur. Yardım etmeyi severler ancak takdir edilmediklerinde ise hayal kırıklığına uğrarlar. Dostlukları ve ilişkileri uzun solukludur ki siz istemedikçe onlar sizi terk etmez. Yanında olduğunuz sürece size her zaman güç ve güven verirler. Hayatlarından çıkan, giden kişi ise ya da bir nesne ise bunu da çok fazla umursamazlar. Yukarıda yaptığımız yorumlar genel geçer yorumlardan birinin bir kısmına, birinin tamamına, ikisine, ikisine kısmen veya üçüne de sahip olabilirsiniz ki ay menzilleri sabit değildir, değişkendir ve aynı zamanda almış olduğunuz tesirler, diğer atıl tuttuğumuz gezegenler, diğer unsurlar, diğer şeyler de aktif hale geldiğinde doğanın haritasında almış olduğunuz tesirler farklı karakter yorumları yapılmasına, farklı hayat, yaşam tarzları çizilmesinde etkili olacaktır, olabilir arkadaşlar. Kova burcunun tabi hanesi olan on birinci eve geldiğimizde ev, bu ev hakkında konuşursak eğer İhvan-ı Safa Risalelerinde on birinci ev hakkında şu şekilde bahsedildiği gözlenir arkadaşlar. on birinci eve şans evi denir. O mutluluk, ümit, arkadaşlar, sevgi, övgü, vaatler, beklentiler, çocuklar ve yardımcılara delalet eder. İlk üçgen işlerde ümide, ikincisi mutluluğa, üçüncüsü arkadaşlara, cömertlik ve nezakete delalet eder. Burada üçgenler kısmı, yine üçgen açılar kısmı kısacası değerlendirilmeden sadece yorumlama yapılacak arkadaşlar. Burada da yine bir ümit var, ikinci de bir mutluluk var, üçüncü de bir arkadaş var. Burada tersten başlamış iş. Buraya şans evi denme, denmesinin sebebini anlamayabilmemiz için öncelikli olarak şans nedir sorusunun bir cevabını almamız lazım. Bu soruya bir cevap vermemiz lazım. Yaşamlarımızı bu hane nasıl etkiler? Ondan sonra hane hakkında ya da hanede bulunan gezegenle, hanenin gezegenlerle olan ilişkisi hakkında yorum yapabilelim. Bir kişinin şansı öncelikli olarak duygusal olarak sağlıklı bir birey olabilmesine bağlıdır ki bu soyut bir kavramdır.
Bilinir ama fiziksel olarak görülemez, dokunulamaz ama bilinir. Öyle ki bu duygu durum bozukluklarına sahip insanlar her neye sahip olursa olsun mutlu değildirler, şanssızdırlar açıkçası. Ne yediklerinin, nerede yaşadıklarının ya da ne kadar büyük bir network ağına sahip olduklarının hiçbir önemi yoktur. Her nerede yaşarsa kişi, her kimle yaşarsa kişi unutmamalıdır ki gittiğimiz yere esiri de, içi, içimizdekini de götürürüz. Yani gittiğimiz yere kendimizi de, asıl kendimizi götürürüz. O nedenle duygusal, metafizik olarak bütün olabilen bir kişi devamında mutlu da olacaktır arkadaşlar. O yüzden şans aslında genellikle özel, özelinde budur. Çünkü mutluluk farkındalıktır ve duygu durum bozuklukları yaşamayan kişiler hayatın ve şeylerin daha net, ziyadesiyle farkında olacaktır, farkında kalacaktır. Farkındalıkla hareket eden çevresindeki kişi ve şeylerin nedenini ve niçinini doğru bir şekilde tahlil edebilecek ve sonuçta tabiata, hayvana, eşyaya daha net bir ifadeyle tüm şeylere karşı cömert ve nazik olacaktır. Kısaca özetlersek değerli dostlar, on birinci ev şans evidir ve tabi burcu Kova burcudur. Bu burç itibariyle, tabi burcunun Kova olması itibariyle yönetici gezegenleri de eğitimin başında bahsettiğimiz üzere Satürn ve Uranüs gezegenidir. Bu haneden ilişki kurma, ilişkileri yönetme kabiliyeti ve kişinin hayata ümitlerinin ne derece olduğu, hayata yaşama karşı yaşama tutkusu, kitlenin bir parçası haline gelebilmesi, sosyal aktivite, olaylar hakkında bilgiler alınabilir. Anahtar kelimeleri umut, ümit, arkadaşlık ve kolektiftir. Kolektifliktir arkadaşlar. Bir sonraki eğitimde görüşmek temennisiyle esenlikler dilerim. Hoşça kalın.